Bir gün Zıpır odasında oyun oynarken bir anda her yer karanlığa gömüldü. Lambalar söndü, bilgisayar kapanıverdi, her şey durdu. "Işıklar neden gitti ki şimdi?" dedi Zıpır, şaşkın bir şekilde etrafına bakınarak. Işığı açmak için anahtara bastı ama hiçbir tepki yoktu. Elektrik gitmişti. Zıpır hemen kitaplığına koştu. Orada "Elektrik nasıl çalışır" yazan bir kitap vardı. Sayfaları heyecanla çevirmeye başladı. Kitabın bir sayfasında basit bir elektrik devresi çizimi gördü. "Elektrik bir yerden bir yere mi gidiyor acaba? Belki de bir yol gibi," diyerek kafasında fikirler belirmeye başladı. Denemek istiyordu. Çekmecesinden bir pil, birkaç tel ve küçük bir ampul çıkardı. Bunları çalışma masasına dikkatlice yerleştirdi. "Şimdi bir devre kuracağım. Bakalım çalışacak mı?" Telin bir ucunu pilin artı kutbuna, diğer ucunu ise ampule bağladı. Devreyi yavaşça tamamlamak üzereydi. Kabloyu ampule bağlarken içinden "Acaba çalışacak mı?" diye geçiriyordu. "Hadi bakalım, yanacak mı? Hazır mıyız?" Son bağlantıyı yaptı ve bir anda ampul parladı. Sarı ışık yüzüne vurdu. Zıpır şaşkınlık ve mutlulukla bir adım geri çekildi, gözleri parladı. "Yandı, gerçekten çalıştı. Elektrik kablodan geçiyor," diyerek heyecanla zıpladı. Kitaptaki şemaya tekrar baktı. Orada elektriğin artı kutuptan eksi kutba doğru hareket ettiğini gösteren oklar vardı. Zıpır eline pile aldı, iki kutbu göstererek konuştu. "Elektrik artıdan eksiye gidiyor, takım gibi çalışıyorlar." Peki ya devre kapanmazsa ne olurdu? Bunu da test etmek istedi. Telin bir ucunu çıkarınca ampul hemen söndü. Tekrar yerine taktığında ise yeniden yandı. Demek ki bu önemli bir kuraldı. Devre kapanmazsa elektrik geçemez. Yani tam bir çember lazım. Zıpır bunu kavradıktan sonra masadaki malzemeleri yerine yerleştirdi. Mutluydu. Bugün hem eğlenmiş hem de önemli bir şey öğrenmişti. Kameraya döndü, gülümsedi. "Bugün elektriğin nasıl çalıştığını öğrendim. Yeni bir keşifte görüşmek üzere." Ve böylece Zıpır'ın ilk keşif macerası sona erdi. Ama daha keşfedecek çok şey vardı.